Allahümme salli ala Muhammedin ve ala
Ali Muhammed.
Amine Hatun Muhammed anesi. Ol sadeften doğdu ol dürdanesi, çünkü Abdullah'dan oldu hamile, vakt erişti hefte u eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakin, çok alametler belirdi gelmedi. Ol Rabi'ül evvel ayın gecesi, on ikinci gece isneyn gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer. Anesi anda neler gördü neler, dedi gördüm ol Habibin anesi bir acep nur kim güneş pervanesi. Berk olup çıktı evimden nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Gökler açıldı, fetholdu zulem, üç melek gördüm elinde üç alem, biri meşrik, biri mağripte anım.
Bir damında dikildi Kabe'nin. Bildim onlardan kim ol halkın yeni, kim yakın oldu cihana gelmeyi.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
İndiler gökten melekler saf saf, Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Çevre yanıma gelip oturdular, Mustafa'yı birbirine muştular. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaratılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil bir anaya vermemiştir ol celil. Ulu devlet buldun ey dildar sen. Doğu serdir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-ü irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek, yüzüne Müştaktır insü melek bu gece. Ol gecedir ki ol şerif. Nur ile alemleri eyler latif. Bu gece dünyayı al cennet kılar. Bu gece eşyayı hak rahmet kılar. Bu gece şadan olur erbabı dil. Bu geceye can verir ashab-ı dil ya Resulallah. Allah Allah. Alemler nura gark oldu Muhammed doğdu gece, mümin münafık fark oldu Muhammed doğdu gece, arşın nuru yere indi, suyun rengi nura döndü, hep susuzlar suya kandı. Muhammed doğdu gece, Yunus der ki ey kardeşler, akar gözden kanlı yaşlar, secde kıldı dağlar taşlar. Muhammed doğdu gece, rahmeten lil alemindir Mustafa. Hem şefi'ül müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nura tergib ettiler. Amine der şu vakit oldu tamam ki vücuda ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti sunduk da bana huriler bunu sana verdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtimanı oldu ismim nura gark edemezdim kendimi nurdan fark.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Geldi bir kuş kanadıyla revan arkamı sığadı kuvvetle hemen.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Doğdu saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavatu zemin.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Sallu aleyhi ve sellimu teslima hatta tenalu cenneten ve naima.
Esselatu
Vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Amin.